İki ülke arasında yine büyük bir projeye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Ulaştırma Bakanı Erhan Alıklı ve Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uruoğlu'yla bir imza törenine şahitlik ettik. Büyük bir projeyi yine anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliğiyle ülkemize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bugün imza atılan proje ülkemizin uzun zamandan beridir ihtiyaç duyulduğu Doğu Akdeniz'de gemi trafik işletme projesi ve 3 sene gibi bir zaman zarfı içerisinde tamamlanacak proje ülkemize artık bizim Akdeniz sularından geçen bütün gemilerin izlenimini ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden belirleyeceğimiz iş noktadan kurulacak merkezlerle izleme fırsatını bulacağız. Ve bundan sonraki süreçte bizim sahillerimizin daha güvenlikli ve bizim sahillerimize beklemediğimiz zamanda çevreyi kirleten, çevre kirliliği yaratan maddelerin geçen gemilerden, kimlerden nasıl bırakıldığını hepsini buradan izleyeceğiz. Ve en önemlisi göç eden insanların istedikleri zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahillerine gelemeyecekler. Çünkü önceden bütün bunları izlemiş olacak. O yüzden önemli bir proje ve 3 sene içerisinde gerçekleşecek ve bundan sonraki süreçte anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte buradan geçecek tüm gemilerin izlenme fırsatını bulmuş olacağız.